Sevgili seyirciler, Bir Yudum Hikaye köşemizde bugün size Anlatılacak Öyküler isimli kitabımızdan kısa ama çok kısa bir hikaye aktarmak istiyoruz. Hikayemizin adı Değer. İyi bilinen bir konuşmacı seminerine 20 dolarlık bir banknotu göstererek başlamış. 200 kişinin bulunduğu salona bu parayı kim ister diye sormuş. Tabii eller kalkmaya başlamış. Konuşmacı bu parayı sizlerden birine vereceğim, fakat öncelikle bazı şeyler yapacağım demiş. Parayı önce buruşturmuş ve dinleyicilere hala bu parayı isteyen var mı diye sormuş ama eller yine havadaymış. Bu sefer konuşmacı peki bunu yaparsam demiş ve 20 doları yere atmış, onun üstüne basmış, ezmiş, biraz kirletmiş. Şimdi para biraz daha pis ve daha da buruşukmuş. Fakat eller yine havadaymış ve o parayı herkes istiyormuş. Konuşmacı devam etmiş. Arkadaşlar, burada çok önemli bir şey öğrendiniz. Burada paraya ne yaptıysam hiç önemli değil, onu yine de istiyorsunuz. Çünkü benim ona yaptığım şeyler onun değerini düşürmedi. O hala 20 dolar. Hayatımızda çoğu kez verdiğimiz kararlar veya hayat şartları nedeniyle hırpalanır, canımız acıtılır, yerden yere vuruluruz, kendimizi kötü hissederiz. Fakat ne olduğu veya ne olacağı önemli değil. Hiçbir zaman değerimizi kaybetmeyiz. Temiz ya da pis, hırpalanmış veya kırılmış. Bunların hiçbiri önemli değildir. Seni sevenler senin ne kadar değerli olduğunu her zaman bileceklerdir. Hayatımızın değeri ne yaptığımız veya kimin tanıdığımızla değil, kim olduğumuzla ilgilidir. Siz mükemmele yakın insanlarsınız. Bunu asla unutmayın. Her zaman elinizde olanları düşünün, olmayanları değil.